Selamünaleyküm arkadaşlar, saygılar, sevgiler. Ben Türker Fırat, haberlerle sizlerleyim. Arkadaşlar, bodybuilding camiasına malum biliyorsunuz her gün yeni markalar çıkıyor. Her gün yeni markalar ve buna yetişemiyoruz arkadaşlar. Yetişemediğimiz için bu işin cahili oluyoruz. Her hoca her yeni markayı öyle bir övüyor ki arkadaşlar şaşırırsınız. Bir hocamız diyor ki X farmayı yurt dışından getirttik. Bunu yapan kimyager bu malı yaparken kör olmuş. Kör olduğu için çok değerli. Bir başka hocamız diyor ki bu malı bir türbenin altında buldum. Çok mukaddes, çok kıdemli bir ilaç. O yüzden çok pahalı, çok sağlam. Bir başka hocamız bu ilacı gece sabah, sabah uyanırken kapımda buldum. Bana gökten indirilmiş melekler tarafından diyor. Öyle övüyorlar ki arkadaşlar, öyle övüyorlar ki. Ulan daha marka kendini ispatlamaya fırsat bulmadan markayı övüyorlar. Arkadaşlar bu hocaların markaları daha mister Olympia yarışması düzenlenmeden yarışmaya bir yıl kala bütün kim yarışmacılar kim kullandıysa hepsi şampiyon olmuş. En az birinciliğe otuz kişi aday arkadaşlar ve birinciliği otuz kişi paylaşacak. mister Olympia şokta. otuz kişiye birinciliği nasıl verecekler? Arkadaşlar Türkiye olarak çok ilerledik bu sporda. Bizim üstümüze bu sporda insan yok arkadaşlar. Her gün yeni marka çıkıyor. Bok farma çıkıyor, ot farma çıkıyor, zırt farma çıkıyor. Bilmem çıkıyor da çıkıyor. Yetişemiyoruz kardeş. Biraz sakin olun ya.